Servet-i Fünun döneminden bu sene soru kaçırmak yok kanka. Tam yüz yazar eserle tüm türlere genel bir bakış atacağız. Belki de sınavda çıkacak olan o bir soruyu yakalayacağız. Servet-i Fünun nokta atışı yüz yazar eser. Arkadaşlar Servet-i Fünun dediğimiz zaman aklımıza gelecek en önemli isimlerden biri özellikle konu şiirse Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin'dir. Peki Tevfik Fikret'ten hangi eserleri ben mutlaka bilmeliyim Emek abi? Rubab-ı Şikeste, Haluk'un Defteri, Rübab'ın Cevabı, Şermin, aynı zamanda Şermin heceyle yazdığı tek eseridir. Bunu da buradan hatırlatmış olalım. Tarihi Kadim, Han-ı Yama doksan beşe doğru. Var mı Emek abi başka? Balıkçılar, Haluk'un Bayramı, var mı Emek abi? Hasta Çocuk. Bak Tevfik Fikret'in tabii ki başka eserleri de var ama ilk önce şunları çok iyi bilmen gerekiyor. Bak Rubab-ı Şikeste, Haluk'un Defteri, Rübab'ın Cevabı. Eğer bir yerde Rübab gördün, Haluk gördün, aklına şöyle bir Tevfik Fikret getir. Sonra Şermin gördün, bunu heceyle yazdığını unutma. Şermin de ölen yeğenidir değil mi? Ablasının çocuğudur. Sonra Tarihi Kadim var, Han-ı Yama var, doksan beşe doğru var, Balıkçılar var. Haluk'un Bayramı var. Emek abi zaten söyledin. Haluk gördüğüm zaman yine aklıma kim gelecekti? Tevfik Fikret. Sonra Hasta Çocuk. Peki bunların türü ne abi? Bak şiir. Şiirden gidiyoruz. Peki Tevfik Fikret deyince hangi şiir akımı aklıma gelir Emek abi? Parnasizm değil mi? François Coupe'den etkilenmişti. Parnasizm, sembolizm ama ağırlıklı olarak parnasizm görülür. Tevfik Fikret'ten devam edelim. Tarihi Kadim, bak Millet Şarkısı, Promete, Nesrin, Sis. Sis şiirinde İstanbul işleniyordu. İstanbul'u kötü bir kadına benzetiyordu. Resmen bir hayat kadınına benzetiyordu. İstanbul'un leşliğini, kokuşmuşluğunu, iğrençliğini anlatıyordu. O zaman Millet Şarkısı, Promete, Nesrin, Sis, Tarihi Kadim, bunları da unutmuyorsun. Sis şiirinden etkilenen, buna cevap veren, tepki gösteren kimdi? Yahya Kemal Beyatlı'ydı değil mi? Neden Yahya Kemal? Çünkü bir İstanbul aşığıydı. Sis şiirine en büyük tepki Yahya Kemal Beyatlı'dan gelmişti. O zaman Tevfik Fikret'ten bu eserleri biliyorsun. Türlerinin şiir olduğunu aklında tutuyorsun. Gel şimdi kime? Krala, Cenap Şahabettin. Birazcık böyle vatan hainliği olsa da, zamanında milli mücadeleye aykırı karşı görüşler yazsa da şairliği gerçekten sanatçılığı, edebiyatçılığı üst düzeydir. Cenap Şahabettin dediğimiz zaman sembolizm aklımıza gelir. Sembolizmin bizim edebiyatımızdaki ilk temsilcisidir. Bak Evrak-ı Leyal diye bir şiir kitabı var. Evrak-ı Leyal görürsen şiir, Evrak-ı Eyyam görürsen düz yazı. O zaman Emek abin yıldızı koydu. Sonra Cenap Şahabettin'den Nesri Harp, Nesri Sulh. Böyle Nesri görürsen aklında bulunsun. Tiryaki sözleri var. Tirkaki sözleri değil Emek abi.
Tiryaki, yanlış yazmışsın olabilir. Bu da özdeyiş kitabıdır. Sonra Haç yolunda var. Avrupa mektupları, Suriye mektupları, bunlar da gezi yazısıdır. Gel buraya bak, Haç yolunda bir, Avrupa mektupları iki, Suriye mektupları üç. Bunlar da Cenab Şahabettin'in gezi yazılarıdır. Eğer görürsen Yalan, Körebe, Küçük Beyler, bu da tiyatrosudur. Yalan, Körebe, Küçük Beyler. Küçük Beyler körebe oynarken yalan söylemişler. Resmen ortalığı bir tiyatroya çevirmişler. Bu şekilde kafanda tutabilirsin. Bu arada bak Cenab Şahabettin dediğimizde Elhan-ı Şita, Tamat, bu şiirleri de çok ama çok ünlüdür. Bir yerde Elhan-ı Şita, Tamat görürsen, o şiirde, o paragrafta bunları görürsen mutlaka aklına Cenab Şahabettin'in yazdığı o şiirler gelecek. Sonra Afak-ı Irak diye bir düz yazısı var. Afak-ı Irak, bunu da bilmelisin. Cenab Şahabettin ve Tevfik Fikret Servet-i Fünun döneminden soru olabilecek önemli sanatçılardır. Aklında tutacaksın. Emek abi kime geldik? Türk romancılığının babasına, yani Halit Ziya Uşaklıgil'e. Sanata Dair diye bir denemesi var. Bunu böyle bir söyleyelim geçelim. Çünkü biz Halit Ziya Uşaklıgil'i daha çok romanlarıyla biliriz. Bak Halit Ziya Türk romancılığının babasıdır. Batılı anlamda ilk büyük romancımızdır. Sefile, Nemide, Bir Ölünün Hatıra Defteri, Ferdi ve Şürekası, Mavi ve Siyah, Aşk-ı Memnu. Emek abi bunu zaten bilmeyeni böyle Behlül kovalıyormuş. Kırık Hayatlar, Bir Şiiri Hayal. Bak bir şiiri hayale kadar bunlar nedir? Romandır. Bak Sefile, Nemide, Bir Ölünün Hatıra Defteri, Ferdi ve Şürekası, Mavi ve Siyah, Aşk-ı Memnu, Kırık Hayatlar, Bir Şiiri Hayal. Bak bir şiiri hayale kadar romandır. Bir şiiri hayal, buradan itibaren hikayeleri başlıyor. Peki Emek abi başka hangi hikayeleri var? Solgun Demet, Bir Yazın Tarihi, Hepsinden Acı, Aşka Dair, Gel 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 Gel, Onu Beklerken, İhtiyar Dost, Gel Gel Gel, Kadın Pençesi, İzmir Hikayeleri. Bak bunlar da neymiş? Hikayeymiş, aklında tutacaksın. Halit Ziya Uşaklıgil ve Mehmet Rauf Servet-i Fünun döneminde roman hikaye dendiği zaman akla gelen iki büyük isimdir. Sonra oyunları var. Kabus, Firuzan, Fare. O zaman Firuzan kabusunda fare görünce korktu. Ya da ne bileyim farenin adı kabus olsun, bunu Firuzan yakalamış olsun. Yani ne bileyim kafanda bir şekilde kodlayabilirsin. Peki Emek abi mensur şiiri varmış, bu da Mezardan Sesler. Bir de mensur şiirler diye ayrı bir eseri var. Ama sana sorarlarsa Mezardan Sesler böyle birazcık daha güzel olur gibi geliyor. O zaman mensur şiir neymiş? Mezardan Seslermiş. Bak Emek abin yıldızını koydu. Gel şimdi buraya. kırk yıl, Saray ve Ötesi, Bir Acı Hikaye, bunlar da anılarını yazdığı eserler. kırk Yıl, Saray ve Ötesi, Bir Acı Hikaye. Halit Ziya Uşaklıgil'le ilgili bir paragraf verip boşluklar bırakıp tür tür sorsa, aşağıya eşleştirme yapsa bence gerçekten güzel olur. Mesela Mezardan Sesler mensur şiir, Saray ve Ötesi anı, Mavi ve Siyah roman. Hani böyle bir eşleştirme tarzında sorsa, hani sanatçının kitaplarını, eserlerini biliyorsun koçum eyvallah, acaba türlerini de biliyor musun? Hani bu şekilde bir yoklama çekseler bence benim öğrenciler yapar. Hüseyin Cahit Yalçın geçen senenin sınav sorusuydu. Kavgalarımı sordular, eleştiriyi sordular. Geçen sene Emek abin kavgalarıma yıldız koydu. Sınavda çıkabilir dedi ve Emek abiyi dinleyenler o soruyu yaptılar. Hüseyin Cahit Yalçın deyince aklımıza ne gelir? Servet-i Fünun dergisini kapatan edebiyat ve hukuk çevirisi gelir değil mi? Onun dışında Hayat-ı Muhayyel diye hikayesi var. Hayal İçinde diye bir romanı var. Nadide diye de bir romanı vardır. Nadide, onu da bilmelisin. Kavgalarım eleştirisidir. Edebi hatıralar anısıdır. Siyasi hatıralar anasıdır. Edebiyat ve hukuk düz yazısıdır. Servet-i Fünun dergisini kapatan çeviridir. Geldik kime? Mehmet Rauf'a. Emek abi Mehmet Rauf, Halit Ziya Uşaklıgil'den sonra Servet-i Fünun'daki en büyük düz yazı adamı mı? Evet. Hatta zaten kitaplarını yazarken özellikle Eylül'ün ön sözünde üstadıma diyor, Halit Ziya Uşaklıgil'e ithaf ediyor, tamam mı? Mensur şiiri varmış Siyah İnciler. Emek abin buna üç yıldızı koydu. Emek abin seni uyardı. Mehmet Rauf Eylül en ünlü eserlerinden biridir. Emek abin yıldızı koydu, ilk romanıdır. Sonra gel Ferdayı Garam, Genç Kız Kalbi, Son Emel, Bir Aşkın Tarihi, Üç Hikaye. Genç Kız Kalbi biraz böyle eleştiriye maruz kaldığı bir e, romandır ama güzeldir, bilmen lazım. Ferdayı Garam, Eylül kesin bileceksin. Üç Hikaye, Bir Aşkın Tarihi, Son Emel. Emek abi mensur şiirleri vardı. Neydi? Siyah İnciler. Halit Ziya'nın mensur şiirleri neydi? Mezardan Sesler. Bunları unutmuyorsun abisinin gülü. Gel bakalım buraya Ahmet Hikmet Müftüoğlu. Gönül Hanım diye bir romanı var. Haristan ve Gülistan diye hikayesi var. Çağlayanlar diye hikayesi var. O zaman Ahmet Hikmet Müftüoğlu'ndan ben üç tane eser mi bileceğim? Evet. Gönül Hanım bir, Haristan ve Gülistan iki, Çağlayanlar üç. Bunları aklında mutlaka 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 tutmalısın. Hatta Gönül Hanım romanında Orhun kitabelerine falan böyle bir gönderme var. O coğrafyalarda falan da geçiyor. Süleyman Nazif, Gizli Figanlar, Fırak-ı Irak, Malta Geceleri. Emek abi senin Süleyman Nazif'ten nokta atışı beklediğin bu üç eser mi? Evet. Gizli Figanlar, Fırak-ı Irak, Malta Geceleri. Emek abi Celal Sahir Erozan, ben bunu nereden hatırlıyorum? Servet-i Fünun'un en genç sanatçısıydı. Aşk ve kadın şairiydi. Sadece kadınlarla ilgili yazdığı için de eleştiriliyordu değil mi? Celal Sahir Erozan, Beyaz Gölgeler, Siyah Kitap. Biz bunu beyaz siyah diye kafamızda kodlamıştık derste. Aferin sana. Faik Ali Ozansoy, Fani Teselliler. Faik'in F'sini al, Fani'nin F'sini al. Sonra Faik Ali Ozansoy'dan Temasil, Faik Ali Ozansoy'dan Elhanı Vatan. Fani Teselliler, Temasil, Elhanı Vatan. Önemli. Emek abim bunlara noktayı koydu. Hüseyin Suat Yalçın, Lane-i Melal. Sonra Hüseyin Suat Yalçın, Gave Destanı. Hüseyin Suat Yalçın'dan bir de Kirli Çamaşırlar. Bunlar şiirdir. Kirli Çamaşırlar tiyatrodur. Hüseyin Suat Yalçın'ın lakabı neydi? Gave'ydi değil mi? Gave. Bunu ne olursun aklında tut. Hüseyin Suat Yalçın bu toplulukta böyle mizahi eleştiriler yazan adamdı. Bu da benim aklımdaydı. Kime geldik abi? Hüseyin Siret Özsever. Leyali Girizan, Bağ Bozumu, Kıvılcımlı Kül, Kargalar. Bak Hüseyin Siret Özsever'den de Leyali Girizan şiirdir. Tamam mı? Bağ Bozumu şiirdir. Kıvılcımlı Kül şiirdir. Kargalar şiirdir. Peki Ali Ekrem Bolayır, Namık Kemal'in oğlu, Zilali İlham, Vicdan Alevleri, Ordunun Defteri, Kaside-i Askeriye. Bak babasının Hürriyet kasidesi vardı. Bunun da asker kasidesi varmış. Kaside-i Askeriye. Babasının yolundan gidiyor. Babasını örnek alıyor değil mi? Hey maşallah. Sonra Vasiyet var. Ahmet Şuayb de bu edebi akım içerisinde yer alan, sadece eleştiriyle uğraşan tek kişiydi değil mi? Onu da buradan biliyorduk. O zaman Ali Ekrem Bolayır'ı ve Ahmet Şuayb'i bir tekrar edelim. Ali Ekrem Bolayır, Zilali İlham, Vicdan Alevleri, Ordunun Defteri, Kaside-i Askeriye, Vasiyet. Ne olursun aklında tut. Ahmet İhsan Tokgöz, Avrupa'da Neler Gördüm, Matbuat Hatıralarım, Haver, Ülfet, Haraşo. Bak Haver, Ülfet, Haraşo romanlarıdır. Avrupa'da Neler Gördüm, Matbuat Hatıralarım anılarıdır. Emek abi bir de ben Ahmet İhsan Tokgöz'le ilgili neyi biliyordum? Jules Verne mütercimi diye bir lakabı var. Jules Verne'i Türkçe'ye çeviren, Jules Verne'i bize tanıtan adamdır. Saffet-i Ziya salon köşelerinde en önemli eseri buydu. Kadın Ruhu, Çehreler. Gel gel bir de ne vardı? Zavallı Necdet, Kadın Kalbi. Ben sana derste demiştim ki eğer Saffet-i Ziya'yı soracaklarsa yüksek bir ihtimalle salon köşelerinde bunu verecekler. O zaman bu eserlere, bu eserlerin türlerine ve bu videoda hangi sanatçılar varsa Servet-i Fünun döneminde en önemli olanlar bunlardır. Emek abin senin için çok güzel bir inceleme, ayıklama yaptı. Hadi gel şimdi seninle bir yakından konuşalım. Emek abi harika bir dersti. Servet-i Fünun dönemini sanatçılar üstünden tekrar ettik. Eser özet olmasa da en azından yazar eser olarak abi güzel bir tekrar yaptık diyorsan, bu arada eser ve özetleri için eser içerik kampıma bir göz atabilirsin. Abone değilsen abone ol, bir fikrin varsa mutlaka yorum yap. Ha bu arada bu videoyu izledin. Aa aşağıya baktın, like atmamışsın. Lütfen bu videoya bir like atmadan çıkma. Senin için kolay olan bu videolar Emek abinin gerçekten dört beş saatini alıyor. Emek abin çok zorlanıyor. Gece gündüz demeden senin için çalışıyor. O yüzden bir abone olup like atarsan en azından Emek abinin birazcık hakkını ödemiş olursun. Kendine çok dikkat et Can. Allah'a emanet, kimseye bulaşmıyorsun. Oturuyorsun, ders çalışıyorsun.
Bizim kazanacak bir sınavımız var. Bay bay.